Vergibilenler YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. 1 Eylül 2025'ten itibaren KDV1 beyannamesi ve diğer KDV beyannameleri biliyorsunuz Eskişehir ve Kırşehir pilot illeri için yeni e-beyan sistemi üzerinden verilmesi gerekiyordu. Tabi yeni e-beyan sistemi de beraberinde farklı dinamikler içerdiği için beyanname düzenleme programı ve defter beyan sistemi üzerinden gönderilecek KDV beyannamelerinin de bu sisteme uyumlu olması gerekiyordu. Dolayısıyla KDV1 beyannamesi BDP üzerinden bir versiyon güncellemesi aldı ve 40. versiyon hayatımıza girdi. Her ne kadar 40. versiyon güncellemesi 1 Eylül 2025 olarak sistemde yer alsa da versiyon değişikliği ile ilişkili olmayan oluşulabilecek bazı teknik hataların giderilmesi amacıyla siz muhakkak beyannameyi göndereceğiniz gün BDP'nizi tarayıcınızın tarama verilerini silerek yeniden güncellemeyi ihmal etmeyin. Çünkü zaman zaman her ne kadar versiyon değişikliği orada yer almasa da beyannamenin yapısı içerisinde bazı değişiklikler, bazı kontrol segmentlerinde değişiklikler oluyor. Bunu deneyimliyorum açıkçası. Şimdi 40. versiyonda beyanname yapısında birçok değişiklik var. Ve bu değişiklikler bazı alışkanlıklarımızı da değiştirmemize neden olacak. Bunların neler olduğunu birazdan adım adım açıklayacağım. Tabi defter beyan sistemi de aynı şekilde güncelleme aldı. Ama bu videonun temel amacı KDV 40. versiyonda nelerin değiştiğini açıklamak olacak. Videonun başında hemen ifade edeyim. Bu video vergi profesyonellerine yönelik olarak hazırlandı. Bu video 28 Eylül 2025'teki güncel BDP ile hazırlandı. Videonun altında yorum bölümünden her türlü sorularınızı ve deneyimlerinizi yazabilirseniz daha fazla kişiye ulaşacağız ve bizleri izleyen tüm izleyicilere daha faydalı olacak. Dolayısıyla sizden bu konuda desteğinizi bekliyorum açıkçası. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Şimdi solda 39. eski versiyon, sağda 40. versiyon olacak şekilde değişiklikleri ifade etmeye çalışacağım. Açıklamak istediğim ilk konu beyannameyi düzenleyen bölümündeki çok önemli değişiklik. Bundan böyle beyanname göndermeyi yetkili adi ortaklık, limited şirket, anonim şirket ve kolektif şirketler tarafından KDV ve damga vergisi beyannamelerin gönderilmesi sürecinde genel bilgiler tablosunda yer alan beyannameyi düzenleyen bilgiler bölümündeki ünvan, TC kimlik numarası ve vergi kimlik numarası alanlarının ortaklardan herhangi birine ait bilgilerin doldurulması zorunludur hususu. Şimdi bu bölüm yeni e-beyan sisteminin kurgusu dahilinde olmakla beraber ayrıca defter beyan sisteminde de bir duyuru olarak yer aldı. Daha önceden bu bölüme şirket bilgileri yazılırken artık şirketin bilgileri değil, beyannameyi düzenleyen ortağın vergi kimlik numarası, onun TC kimlik numarası, onun soyadı ve onun adının girilmesi gerekiyor. Diğer bölümler dokunmayın. Diğer bölümleri aynı şekilde yapabilirsiniz. Yeni e-beyanda daha önce yeni e-beyan sisteminden sürekli damga vergisi beyannamesi gönderen bu şekilde örneğin işte XYZ anonim şirketi, muhasebecilik, mali müşavirlik anonim şirketi çalışanları bunu daha önce deneyimlemişlerdir. Orada da düzenleyen bölümünde ortaklardan birinin VKN, TCKN, isim ve soy isminin yazılması gerektiği zaten uyarı olarak geliyor. Az önce de ifade ettiğim gibi yeni e-beyanın içindeki bir sistem dinamiği hem BDP'ye oryante edilmiş durumda hem de nedir? Defter beyan sisteminde hayat bulmuş durumda. Şimdi sağ tarafta 40. versiyon, sol tarafta 39. versiyon. Matrah sekmesiyle başlayalım. Burada yer alan değişikliklere şöyle yakından baktığımız zaman göze çarpan ilk değişiklik tevkifat uygulanmayan işlemler tablosunda karşımıza çıkıyor. Burada bir işlem türü kutusu var, bakın işlem türü kutusu. Defter beyan sisteminde Ağustos 2025 KDV1 beyannamesi oluşturulduğunda beyanname yapısı geçerli değildir şeklinde bir hata alındı. Ve biz bunu zaten LinkedIn hesaplarımızda sürekli olarak paylaştık. Çok sayıda da olumlu geri dönüş aldık sizlerden. Böyle bir hata oldu. Bunun sebebi bu kutudaki verinin KDV beyannamesine yansımamasıydı. Çünkü bu kutudaki veri aslında Ağustos ayındaki kayıtlarda yer alan verinin yansıması şeklinde olacaktı. Ağustos ayında da işlem türü diye bir kutucuk yoktu. Dolayısıyla bu kayıtların ne oldu? Tek tek düzeltilmesi gerekti. Defter beyan sisteminde bunlar tek tek düzeltildikten sonra bu hatanın aşıldığını deneyimledik. Burada size uygun olan kutucuğu seçmeniz gerekiyor. Bir önceki versiyonda böyle bir ayrım yoktu biliyorsunuz. Genelde de burada kutucuk noktasında 1100'ü seçiyoruz. Yurt içi teslim hizmetleri ilişkin satır. Hani yenilenmiş cep telefonu satışı gibi spesifik bir satışınız varsa 1101. KDV kanunu 11.1c yani kapsamında ihraç kayıtlı satışlar varsa onlar 701'de. Ve DIP belgesi veya geçici kabul rejimi satışlarına konu olan KDV kanunu geçici madde 17 kapsamında yapılan satışlara ilişkinde 702 nolu satırların eklendiğini görüyoruz. Buraya uygun olan satırları doldurmanız gerekiyor. Bir diğer konu kısmi tevkifatlı işlemlere ilişkin matrah sekmesinde bir değişiklik yok. Ancak hatırlarsanız bir önceki versiyonda kısmi tevkifatlı satışlarda istisna diğer iade hakkı doğuran işlemler, diğer iade hakkı doğuran işlemler sekmesinden ilgili tevkifat kodu girilip iadeye konu olan KDV tutarı yazılıyordu. Bu versiyonda farklı bir dinamik var. Onu birazdan istisnalar ve diğer iade hakkı doğuran işlemler sekmesini anlatırken sizlere izah edeceğim. Diğer değişiklik özel matrah şekli tespit edilen işlemler tablosunun sisteme eklenmiş olması. Şimdi özel matrahlı satışlarla alakalı muhakkak bir video hazırlamam gerekiyor.
Açıkçası bu konuda hala bugün itibariyle BDP'de tam olarak algılayamadığım yerler var. Dolayısıyla yani hani otogalericilerin işte özel matrahlı satışlarının gösterilmesi, mesela kişi 80 bin liraya aldığı, nihai tüketiciden aldığı bir aracı örneğin 90 bin liraya sattığında işte diyoruz ki 10 bin lirası özel matrah ve bunu oraya yazabiliyoruz. Ama 80 bin liraya aldığını 75'e satarsa ne olacak mesela? Veya oradaki matrahın tamamının kümülatife yansıma pozisyonu var. Ya da farklı diğer olasılıklarda, yani illa otogalericilerin satışlarıyla alakalı değil, işte altın satışları mesela, işçilik bedeli mevzu vesaire. Yani bu konu net değil değerli izleyiciler. En azından benim nezdimde net değil. Net değil. Dolayısıyla ben bu konuda önümüzdeki süreçte biraz daha beyannamelerin olgunlaşmasıyla belki duyurular gelebilir Gelir İdaresi resmi tarafta. Dolayısıyla onu bekleme taraftarıyım. Yani bilmediğim bir konu hakkında da açıkçası video yapmak çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Ha, böyle bir bölüm açıldı ama bu bölümün tam olarak doldurulmasına ilişkin ayrı bir video muhakkak hazırlayacağım. Lütfen takipte kalın. Dolayısıyla bu bölümü tam olarak anlatmadan devam etmek durumundayım. Şimdi matrah sekmesinde karşımıza çıkan bir diğer değişiklik diğer işlemler tablosunda işlem türü olarak 506 kur farkı yuvarlama farkı nedeniyle oluşan KDV satırının eklenmiş olması. Şimdi bu satır önemli. Aklıma ilk gelen örnek nedir? Noterlerde, noter mükellefi olanlar bunu çok iyi bilir. Bu noterlerde oluşan kuruş farklarının buraya konu edilebilecek olması. Burada matrah kısmını 0 yazıp vergi kutucuğuna vergi tutarını yazarak ilerlemek mümkün. Sadece bir uyarı mesajı geliyor. Bu noktada da uyarı mesajında diğer işlemler tablosunda vergi matrahının %20'sinden büyüktür. Devam etmek istediğinizden emin misiniz şeklinde bir uyarı metni geliyor. Dolayısıyla vergi bölümüne ilgili tutarı girerek beyannameyi kaydedebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Diğer bir konu, matrah kulakçığının en altında bulunan daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin ilavesi satırı. Şimdi burada bir kontrol segmenti devreye alınmış. Buraya sadece ve sadece kısmi istisna kapsamına giren işlemler tablosuna 201, 202, 206, 207, 209, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 38, 39, 41 ve 250 işlem türlerinin yüklenilen KDV tutarı girilmesi gerekiyor. Şimdi önceki versiyonlarda bu satırı niçin kullanıyordu meslek mensupları? Genelde mükelleflerin matrahsız olarak ödemek istedikleri KDV tutarını yazdıkları bir havuz satırı olarak değerlendiriliyordu. Ama artık bir kontrol mekanizması var. Bir kontrol segmenti gelmiş ve burayı daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla direkt hata veriyor zaten buraya farklı bir rakam girerseniz. Bu satıra birazdan istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler sekmesini anlatırken de kapsamlı olarak değineceğim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim indirimler sekmesinde yapılan değişikliklere.
40. versiyonda önceki dönemden devreden indirecek KDV alanı başlı başına bir tablo içinde yer alıyor artık. Diğer indirimler tablosunda en önemli ayrıntı 108 yurt içi alımlara ilişkin KDV satırına veri girişi yapıldığında sistemin alttaki tabloyu da doldurmanızı istemesi. Bu döneme ait indirilecek KDV tutarlarının oranlarına göre dağılımı tablosuna sadece bu satıra veri girilmişse bir akış gerekiyor, bir veri girilmesi gerekiyor, doldurulması gerekiyor. Önceki versiyonlarda nasıldı hatırlayalım. Yani 108, 109 ve 110 kodlarına ilişkin bilgilerin buraya girilmesi gerekiyordu. Ama bu versiyona tekrar ifade edeyim. Sadece ve sadece 108 yurt içi alımlara ilişkin KDV satırında yer alan tutara ilişkin bilgilerin yazılması gerekecek. Zaten bu da resmi duyurular içerisinde yer alıyor. Önemli bir değişiklik yani. Sonuçta bu alışkanlığımızı artık değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi daha önceden ilgili dönemde düzeltme beyannamesi verdiyseniz de son verilen beyanname düzeltme beyannamesi olduğundan dolayı o beyannamede yer alan tutarı devreden KDV olarak kullanmamız gerekiyor. Onu hatırlatayım. Yani devreden KDV tutarı yazarken düzeltme beyannamesi verilmişse önceki döneme düzeltme beyannamesindeki veri dikkate alınacak. Onun dışında eğer devreden KDV'de bir değişiklik varsa işte fatura çıkarmadır, eklemedir, işte devir olmuştur şirket ya da birleşmiştir vesaire. Onlar daha önce olduğu gibi o satırlar yine bir önceki versiyonla zaten aynı. Uygun satırı seçerek yazmanız mümkün. Orada bir özel değişiklik yok. Şimdi evet, indirimler sekmesini bu şekilde ifade edebilirim. Bir diğer sekme istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler sekmesi. Burada çok enteresan değişiklikler var. Şimdi buraya kısmi tevkifat kapsamına giren işlemler tablosu eklenmiş bir kere. Burası önemli. Yani isteğe bağlı tam tevkifat tablosu vardı daha öncekinde. Ama şimdi kısmi tevkifat kapsamına giren işlemler tablosu da yer alıyor. Kısmi tevkifatlı satışı olan mükellefler KDV1 beyannamesinde matrah kulakçığında kısmi tevkifat uygulanan işlemler, ekler kulakçığında tevkifat uygulaması kapsamındaki işlemlere ait bildirim ve eğer iade isterse de istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler kısmi tevkifat kapsamına giren işlemler ilgili tevkifat kodu girilip iadeye konu olan KDV tutarını yazmanız gerekiyor. Malumunuz eğer mükellefin devreden KDV'si varsa devreden KDV'si kadar olduğu kadar iade işlemi de gerçekleşiyor. Şimdi bu şekilde yeni versiyondaki dinamiği ifade ettim. Peki önceki versiyonlarda nasıldı? Örneğin 39. versiyonda nasıldı bir önceki versiyonda? Alışkanlıklarımız neydi? İstisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler sekmesinde diğer iade hakkı doğuran işlemler tablosunda ilgili tevkifat kodu giriliyordu.
iadeye konu olan KDV tutarının yazılması yeterli oluyordu. Artık diğer iade hakkı doğuran işlemler kutusunda kısmi tevkifat dışındaki daha spesifik konular içeren satırların yer aldığını görüyoruz. Çünkü kısmi tevkifatla alakalı iadeler başka bir satıra, başka bir tabloya taşınmış oluyor. Diğer bir değişiklik ise kontrol mekanizması olarak hayat buluyor. Şöyle ki kısmi istisna kapsamına giren işlemler tablosunda veri girişi yapıldığında sistem matrah sekmesinde daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin ilave satırına veri girişi istiyor bakın. Yani kısmi istisnalı satışlarınız varsa artık sistemde beyannameyi kaydederken daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin ilave satırına veri girişi arıyor. Önceki versiyonlarda böyle bir kontrol segmenti yoktu. Hani varoluşsal mantığına bakacak olursak hani KDV genel uygulama tebliği içerisinde bunu bulmak mümkün. Takipçilerimiz bilir, yani benim KDV eğitim videolarımın içerisinde hani kısmi istisna, tam istisna kavramına temas ettiğim videoları inceleyebilirsiniz. Orada da kısmi istisnanın temel mantığını sizlerle paylaşmıştım. Genel uygulama tebliğine de baktığımızda kısmi istisnalı işlemlere ilişkin alış ve giderlere ait KDV indirim veya iadeye konu edilemiyor biliyorsunuz. İndirim veya iadeye konu edilemez. Niteliği nedir? Çünkü bu kısmi istisnadır. Yine KDV Kanunu 30A'ya baktığımız zaman madde 30A'ya kısmi istisnada indirim olmadığı için alışta indirim yaptığınız KDV'yi de satış yaparken kısmi istisnada yüklenilen KDV'yi yazıp daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin ilavesi kısmına yazmak gerekiyor. Bu durumda ne yapmış oluyoruz? Daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin indirim hesaplarından çıkmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla da yani kısmi istisnanın temel mantığıyla örtüşüyor bu durum. Şimdi tam istisna ile kısmi istisnayı şöyle hatırlayacak olursak tam istisnalarda örneğin ihracat yaptığımızda yüklendiğimiz KDV indirim konusu yapabiliyoruz. İndiremediğimizi iade alıyoruz. Ancak kısmi istisnalı satışlarda bu durum söz konusu değil. Dolayısıyla bunu artık beyannamede bu satırda göstermek suretiyle ve kontrol segmenti var. Bakın bu rakamı yazmazsanız kaydetmiyor zaten. Ya da buraya farklı bir rakam yazarsanız o zaman da yine hata veriyor. O sebeple değerli izleyiciler artık yeni bir alışkanlık bu satırda yazdığımız kısmi istisnalı verilerin artık gördüğünüz gibi daha önce indirim konusu yapılan KDV'nin ilavesi satırına veri girişi yapmak gerekiyor. Beyannameyi düzenlerken dikkat etmek zorunda olduğumuz yine önemli bir değişiklik. Bu kontrol segmenti. Ekler sekmesinde önemli bir değişiklik var. Yatırım teşvik belgesi kapsamındaki istisnalar ama satıcılar için bölüme eklenmiş durumda şu anda. Önceki versiyon neydi? Alıcılar için.
Şimdi ne oldu? Satıcılar için. KDV Kanunu 13D maddesi kapsamında 308 kodu ile teşvikli yatırım mallarının teslimine ilişkin satıcıların beyannamede bu bölümü artık doldurması gerekiyor. Neydi? Önceki versiyonlarda alımlara ilişkin alıcılar tarafından bilgi girişi yapılması gerekiyordu. Artık bu değişmiş oldu. Bu bölümün varlığı ile aslında ekler bölümünde istisnalı mal satışı yapan mükelleflerin bilgileri yeni e-beyan sisteminin dinamikleri ile istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler bölümüne veri akışını sağlamış oluyor. Şimdi yeni e-beyan sistemini ben hani Eskişehir ve Kırşehir'i bizzat deneyimlemedim açık. Ama e-beyan yardım sayfalarını inceledim. Burada KDV beyannamesinde farklı bir kurgu var. Burada aslında önce ekleri dolduruyor. Ekler doldurulduktan sonra ilgili satırlara veri akışı oluyor. Yani nedir bizim alışkanlığımız? Ekleri en son doldurup hani önce beyannamenin temel dinamiklerini doldururuz. İşte matrah, istisnalar filan. Sonra ekler kısmını doldururuz. Şimdi aslında bu yeni e-beyan sistemi önce ekleri doldurtturuyor. O ekler dolunca da otomatikman ilgili sekmelere veri akışı sağlıyor. Bu yönüyle ben açıkçası beğendim. Yani yeni e-beyanı beğendim bu yönüyle. Ama tabii hani farklı dinamikleri olacaktır. Alışmak kolay olmuyor. Tabii buna adapte olmak da çok kolay olmayacaktır. Ama görünen o ki tüm Türkiye'de yayılacak proje. Nasıl damgada, konaklamada deneyimliyoruz. Diğer amiral gemi beyannamelerde de işte KDV, MUHSGK, ileride belki gelir kurumlar neyse bunlar da buraya muhtemelen taşınacak. Dolayısıyla buna adapte olmak durumundayız. Bu videoda yer alan bilgiler Gelir Dairesi Başkanlığı'nın resmi duyuruları ve mesleki deneyimler doğrultusunda hazırlandı. Karşılaştığınız temel sorularda resmi anlamda bilgi almak için vergi dairenizden görüş almanızı tavsiye edebiliriz. Bu noktada siz de iyi biliyorsunuz ki vergi otoritesiyle yaşanabileceğiniz sorunlarda hukuki sorumluluk sizlere ait. Dolayısıyla bu video bir deneyim paylaşımı amacı güdüyor. Umarız faydalı olur. Bir sonraki video özel matraha tabi satışların BDP üzerinden gösterilmesi konusunda olacak. Bu konuya özellikle temas edeceğim. Muhtemelen bir artık duyuru mu atılır, bir şey atılır mı bilemiyorum. Onları takip edeceğim. Yani biraz daha olgunlaşması gerekiyor bu konunun. En azından benim nezdimde sizlerle paylaşmak için biraz daha olgunlaştırmam gerekiyor bu özel matrahla alakalı bölümü. Ayrıca bu kısmi tevkifat, tam istisna gibi konularda BDP üzerinden iadenin nasıl beyan edileceğini de yine sizlere yeni e-beyan dinamikleri, yani 40. versiyon dinamikleriyle örnekli bir şekilde video olarak muhakkak hazırlayacağım, söz veriyorum. Bu noktada bize destek olmak ve yeni videolardan anında haberdar olmak için sizden tabii kanala abone olmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum. Ayrıca Vergibilenler LinkedIn ve Instagram hesaplarından da güncel konularda bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bu da yine hızlı bilgi almak adına size faydalı olabilecektir. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Lütfen deneyimlerinizi, yaşadığınız sorunları ya da sorunların çözümlerini bu video altında yazınız yorum olarak. Sizden bunları bekliyor olacağız. Daha fazla kişiye ulaşmak ve daha fazla kişinin faydalanmasına vesile olmak amacıyla. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vergibilenler.